Türkiye Boks Federasyonu'nun İstanbul'daki yeni dönemi, camiayı bir araya getiren anlamlı bir buluşmayla başladı. İstanbul İl Temsilciliği görevine yeni atanan Osman Yiğit Toksoy'un ev sahipliğinde Maslak Temsilcilik Merkezi'nde düzenlenen kahvaltı, Türk boksunun önde gelen isimlerini bir araya getirdi. Kahvaltı organizasyonu önceden İstanbul İl Temsilciliği adına davet ve bilgilendirme süreci Merkez Hakem Kurulu üyesi Ahmet Ali Şimşek tarafından yürütüldü. Bu sayede camianın farklı kesimlerinden birçok isim etkinlikte bir araya geldi. Türk boksuna yıllarını vermiş yöneticiler, antrenörler, kulüp temsilcileri ve medya mensuplarının katıldığı kahvaltılı toplantıda boksun güncel sorunları ve çözüm yolları masaya yatırıldı. Organizasyon camia adına büyük memnuniyetle karşılandı. Toplantıya katılan önemli isimler arasında Türkiye Boks Federasyonu Başkan Vekili Asbaşkan Talat Mehmet Tanfer, Türkiye Boks Federasyonu Asbaşkanı İbrahim Anlı'ya, Türkiye Boksörler Dayanışma Derneği Genel Başkanı Nezih Noyan, Türkiye Boksörler Dayanışma Derneği Genel Sekreteri ve B D D T V Yayın Yönetmeni Nazmi Menteş, M H K üyesi Ahmet Ali Şimşek ve İstanbul İl Temsilciliği Başkan Vekili Şahin Yağmur yer aldı. Ayrıca İstanbul'daki birçok kulüp temsilcisi ve aktif antrenör de toplantıya katıldı. Toplantının medya arşivini üstlenen Nazmi Menteş, boksun geçmişiyle geleceğini buluşturan bu tür buluşmaların kamuoyuna duyurulmasının önemine dikkat çekti. İl temsilcisi Osman Yiğit Toksoy ise yaptığı konuşmada şu sözlere yer verdi. Bu kahvaltı sadece bir tanışma değil, aynı zamanda fikir alışverişi ve ortak akıl zeminiydi. İstanbul boksunu daha ileriye taşımak için hep birlikte mücadele edeceğiz. Toplantıda altyapı eksikliklerinden turnuva organizasyonlarına, kulüp desteklerinden genç sporculara kadar pek çok konu gündeme geldi. Katılımcılar çözüm noktasında federasyonla daha sıkı işbirliği içerisinde olacaklarını belirtti. Türkiye Boks Federasyonu İstanbul İl Temsilciliği önümüzdeki dönemde birçok proje ve buluşmayla camianın nabzını tutmaya devam edecek. Boksun kalbi İstanbul'da attı. Bu buluşma hem dostlukları pekiştirdi hem de geleceğe dair umut verdi.